Zorlamak gibi değil de biz yanımızda bir Arem Arman beat'i getirdik ve kendi kendimize dedik ki aslında bu beat'i yaparken de yani Ceza bunun üzerine böyle bir 30 saniye, bir 15 saniye bir şey okusa acaba nasıl olurdu?
Deneyelim. Tamam, ver hadi bana mikrofonu, geri bas. Gerisini bana bırak, iki adım geri kaç. Geri geri sönük gözünü feri, vakit az, nakit yok. Peki kime deli deriz, hadi sor sana. Krom kaplama som altın düşler. Saman altından yürütülür işler. Fosforu parlayan balıklara ağlar. Bosforus ağlatır avlar derken sen de mi istiyorsun lan seni gevşek. Dili bozuk eşek. Battle'ım refleks gibi sana flashback. Yaşatırım keş gibi, gezme etrafta bu gelen express benim, ezerim seni. İşte delisi evin. Peki bu nasıl edep, bana bir yudum su verin diyene vuranı gördüm, titredi elim. Açık ara fark var, git iyice geril.
<laughs>
Abi. Abi saygı.